Diyelim ki bu Reşit'i başımıza sen bela etmedin Ekrem. Ama sen geldiğinden beri birileri üstümüze, üstüme belalar yağdırıyor. Tam biri bitti derken başka biri peyda oluyor. Şimdi sen diyorsun ki bunları yapan ben değilim. Arkamdaki gücün etkisi. Ben masumum. Niye inanayım sana? Hı? Niye?
Hızır, geldiğim günden beri para kazandırıyorum. Hem de hiç kazanmadığınız kadar. Sen masada olsan da olmasan da bu para kazanılacak ve paylaştırılacak. Seninle paylaşmaktan niye imtina edeyim? Niye sana zarar vermek isteyeyim? Niye seni yok etmek isteyeyim?
Ya Ekrem Bey, senin kızın bile sahte çıkmış. Şimdi biz nereden bilelim senin neyin sahte, neyin gerçek, neyin yalan?
Ben bir çarkın dişlisiyim. Sistemin bir parçasıyım. Onlar bu senin kızın diyorsa kızım. Ünal senin dostun diyorsa dostum. Hızır senin düşmanın diyorsa düşmanım derim diyor İlyas.
Ekrem Bey'e seni dost, bizi düşman yapan şey bu bahsini ettiğin güç, çark, bu sistem. Şimdi ne diyor Ünal Bey?
Her zaman güçlünün yanında ol diyor ki Ekrem onun için burada.
Sen niye buradasın?
Roma'yı Roma yapan iki şey vardır. Birincisi savaş, ikincisi barış.
İyi de burası İstanbul, İstanbul Ünal Bey.
Teşbihten anlamayacağını biliyordum İlyas'cığım. Ama tarihten de anlamıyorsun. Bahsettiğim bir şehir değil, bir zihniyet. Bu zihniyetle kurulan ve yıkılmayan bir imparatorluk.
<clears throat> Tarihten çok anlamadığım doğrudur sizin de dediğiniz gibi. Ama Ünal Bey, yıkılmayan tek bir imparatorluk bile yok.
Var İlyas. Var. Roma. Yani zihniyet hala devam ediyor. Amerika yeni Roma'dır İlyas'cığım.
Tarih dersimiz bittiyse soruma cevap aldım. Barış istiyorsun. Peki. Bu barıştan senin çıkarın ne Ünal Bey?
Ha. Sana söylemiştim Ekrem'cim. Konu buraya gelirse Hızır'la anlaşabiliriz demiştim.
Evet. Ünal Bey dedi ki, Ekrem yenilgiyi kabul edeceksin. Bükemediğin bileği öpeceksin. Açıkçası buraya gelme sebebim arkamdaki güçler her ne kadar size zarar vermek istese de tüm varlığımı ve ilişkilerimi, çıkarlarımı size devretmeye hazırım. Eğer kabul ederseniz bu dostluğumuzun ve benim yenilgimin bir göstergesi olsun.
Bunları seni yok ederek de elde edebilirim.
Ekrem'i yok ederek sadece mal elde edebilirsin Hızır. Elde etmek istediğin sadece mal mı?
İstediğim mal, para, ticaret, işte adına her ne diyorsanız hiçbiri değil. Bunları çoktan geçtik.
Ne istiyorsunuz Hızır?
Buraya birlikte geldiğin, beni ve ailemi tehdit eden adamı öldür.
Samimiyetinize inanayım.
Sezar'ı öldürün diyor yani Ünal Bey.
Bana demiyor İlyas. Ekrem'e diyor. Evet Ekrem. Sem'i öldür, karşımıza öyle gel.
Bunu yapamam. Ama bunu yapmanızı sağlayabilirim.
Olur. Samimi olduğuna inanmam için iyi bir başlangıç.